Aman ben bunların hepsine bir gıcığım zaten.
Sen aslında hepten Nazlı'ya gıcıksın değil mi? Hani şu malum meseleden dolayı.
Aman yok ya. Tipi gıcık. Böyle saçı başı acayip acayip bakmaları falan.
Hmm, çok.
Ay vallahi öyle. O kız geriyor beni, ne yapayım? Annesi desen bir tip, Elif desen zaten öyle. Ama bir şey diyeyim mi? Kahraman amcama da helal olsun. Madem evlendim bari başka evde yaşasalar canım.
Sen bizim hakkımızda mı konuşuyorsun?
Evet güzelim, zoruna mı gitti?
Ablam nelerle uğraşıyor, sen dedikodu peşindesin. Ne biçim bir insansın sen ya?
Burası benim evim. İstediğim gibi konuşurum.
Ablam da bu evde yaşıyor. Kahraman abiyle evlendi. Artık kimseye laf düşmez. Hele sana hiç.
Bütün derdiniz buydu değil mi zaten? Eve yerleşmek. Annen de sen de gitmezsiniz artık.
Çok şükür evinize muhtaç değiliz.
Ay kızlar yavaş. Yeter artık, yukarıdan biri duyacak şimdi.
Duyarlarsa duysunlar.
Tabii ya, duysunlar. Hatta okulda beni merdivenlerden aşağı ittiğini de duysunlar. Hı?
Ne yapıyorsunuz burada? Sesiniz yukarıdan duyuluyor. Neler oluyor anlatın bakalım.
Söylesene. Annen de bilsin ne yaptığını.
Nehir, söyle.
Nehir beni okulda merdivenlerden itti.
Ne? Doğru mu bu?
Şöyle bir ittim. Sinirlendirdi çünkü beni. Dengesiz zaten. Birkaç basamaktan yuvarlandı.
Sen gel bakayım şöyle benimle.
Eyvah, Şükran abla canını okuyacak şimdi Nehir'in.
Çok mu ileri gittim acaba? Ama o da çok üstüme geldi.
Ay yok be, hak etti zaten. <laughs> Ay baksana nasıl fırçalıyor.
İstediğin kadar sinir ol Nehir. Ne diyorum? Sen olay çıkarmayan uslu cici kız olacaksın. Bırak uyuzluğu Nazlı çıkarsın. Akıllı ol. Sen fitili ateşle, yapacağını yapsın. Ama bir daha böyle ulu orta kavga etmek yok.
Vallahi söz veremem anne. Hele de o uyuz böyle sürekli gidip gelirse ben tutamam kendimi.
Konu kapanmıştır. Dediğimi duydun Nehir. Ne bana ne babana laf getirme, külahları değişiriz. Ha bir müddet böyle. Nasıl olsa baban evin reisi olacak. O zaman kalkıp da sana tek bir kişi tek bir laf edemez. Tamam mı? Hadi bakayım marş marş içeri.
Gülsüm, çene çalacağına işini yap.
Tamam.